Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Paragraf kısa videolar 12 ile karşınızdayım ve konumuz düşünceyi geliştirme yollarından çıkarımda bulunmak nedir başlığı. Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü öğrencilerimiz ne demek istediğini anlamıyor çoğu zaman. Şimdi bakalım neler demişiz. Bilinen doğrular ya da yanlışlardan yola çıkarak yorum niteliği taşıyan bir takım sonuçlara ulaşmak ve çıkarımda bulunmaktır. Okuyucunun bir metinden hareketle ya da herhangi bir şeyden hareketle o halde, bu durumda, bundan yola çıkarak gibi sözlerle oluşturduğu düşünceler çıkarımdır. Örneklerimize bakalım şimdi. Sinema filmi yönetmenin eseri sayılsa bile sinemanın çekimi esnasında kameramanlara, oyunculara, senaryo yazarlarına ihtiyaç duyuluyor. Aynı durum televizyon yapımları için de geçerli. Buradan hareketle kimi sanat eserlerinin ortaklaşa üretildiğini söyleyebiliriz. Alın bakın, son cümle yukarıda söylenenlerden hareketle bulunan bir çıkarımdır. Diğer örneklerimize bakalım. Kısa örnekler verdim diğerlerini. Onun bu sınavdan yüksek alması gelecekte iyi bir yere gideceğini gösterir. Nereden hareket ediyor? Şuradan hareket ediyor ve böyle bir çıkarımda bulunuyor. Şiirleri üzerine yazılmış inceleme yazılarının sayısı onun nitelik bakımından ciddi bir okur kitlesine sahip olduğunun da göstergesiydi. Şurası bir çıkarım. Neyden hareketle? Şu cümleden hareketle arkadaşlar. Elif'in bu yıl aşı olması hiçbir şekilde grip olmayacağı anlamına gelmez. Şu bir çıkarım. Peki hareket noktası nedir? Aşı olsa bile hasta olabilir diyor. Yapılan sınavın sonuçları açıklandığında sınava giren insanların bir kısmı sevinecektir. Arkadaşlar bu çıkarımı nereden yapıyor? Demek ki o sınavla ilgili bu insanların yorumları var. Olumlu yorumları, demek ki sevineceklerini çıkarmış. Çalışma bu hızla giderse raporlar toplantıya yetişmeyecek. Şurası bir çıkarım. Peki buna ulaşmasını sağlayan cümle hangisi? Şurası. Bu hızla gidersek yetiştiremeyeceğiz diyor arkadaşlar. Evet, çıkarımda bulunmak böyleydi. Önemli bir başlık. Aslında basit bir başlık ama yine de bunu ben çekmek istedim. Çünkü öğrencilerimizin sıkça yanıldığı bir başlıktı. Evet, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.